Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi 2. bölümü çekiyorum. Telif olmayacak değil mi?
Döner döner o döner.
Şarkısı çok güzel arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi en son şu şekilde şu şeyleri almıştık.
Sadece rahatlayın.
Patates kızartmasını almıştık.
Dönerin içine biraz nar ekşisi, serinletici portakal suyu.
Ay pardon, bir de meyve portakal suyu almıştık.
Bu sıcaklıkla çok
Şimdi tekrar bir iki malzeme almaya çalışacağız bugün. Daha hızlı bir şekilde kesiyor. Yavaş yavaş kesince daha fazla geldiğini düşünüyorum ben.
Ne istersen.
Vele Dombik. Hadi bakalım başlıyoruz. Artık meyve suyu da içeceğim. 3 döner, 3 döner. 2 döner. Aha. Bir tane dayı vardı. Kel Mahmut ya. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle paraları alalım. 122 lira. Lira. Ve yanımızda bir misafir var. Hadi misafir kendini tanıt. Ve yine tabii ki de sesini kıs. Sesini kıs. Yo hayır, full kıs. Arkadaşlar Asude benimle beraber oynayacak.
Döner.
Ya Asude.
Evet arkadaşlar, döner efsanesi oynuyoruz.
Vele Dombik. Asude. Vakit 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 unuttum.
Az para kazandım.
انتهى اليوم. The day is over.
Hemen çözelim.
257.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Arkadaşlar alacağım iki şey var.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin.
Bir bu, bir de bu.
Döner ancak ızgarada.
Bunlara şu an para biriktirmeye başlayacağım. Şimdi Asude'yle değişeceğiz. Şu an Asude'nin bitmek üzere olduğu için ben ondan daha fazla para kazandırmak için ben yapacağım.
Yok.
Asude benimkini oynayacak. Abi, evet Asude.
Evet arkadaşlar.
Hadi. Şu an Asude oynuyor. Ben oynamıyorum.
Sana sürpriz olarak bir şey alabilir miyim?
Hayır. Olmaz.
Niye?
Hayır Asude. Belki benim istemediğim bir şey alırım.
Nar ekşisi falan.
Evet. Bunların ikisini zamanı gelince alacağız. Ama Asude hızlı olman lazım. Evet. Tamam. İki tam var zaten. Bir tane turşusu, bir tane soslu. Arkadaşlar Asude'ninki full otomatik. Bir yoğurtsuz, turşusuz, patatessiz, bir de nar ekşisi.
Ya boynum acıyor. Nar ekşisi şey güzelce kaçıyor mu?
Asu hadi. Yok açma, parasını aldım. Hadi Asu devam et.
Sinirleniyor.
İki normal. Zor mu Asude?
Evet Aslı hiç konuşmuyorsun ya, konuşmuyorsun.
Boynum ağrıyor ama.
Tamam gel değişelim tekrar. Evet arkadaşlar. Oo Asude iyi para kazanmış ha.
Büyük olan gelmiş arkadaşlar.
Küçük Maradona.
Belki ben de
Küçük Maradona'dan para alacağım lan. Hoppa. Evet arkadaşlar bir gün daha bitirdik. 380
The day is over.
Lan.
446. Şimdi bizim biriktireceğimiz para daha var. Birazcık daha bir. Arkadaşlar bu arada benimkinden Asude'ninki çok daha zor. Çünkü Asude'ninkiler da gönül fiyatını arttırıp malzeme seçmelerine izin verdik. O yüzden de Asude çok zorlanıyor şu an. Evet Asude, sence iyi bir şey mi yaptık yoksa kötü bir şey mi?
Kötü.
Ama sen istedin.
Ben merak ediyorum dedim.
Tamam işte merak ediyordun, aldık biz de. Ve arkadaşlar
Ama sonra da şey var. Müşteriler iki eşyaları da çıkarabilir.
evet onu yapacağız ya. Kabul ediyor musun Asude'nin yapmalarını? Asude bak. Arkadaşlar
Bana daha çok para veriyorlar arkadaşlar.
gittikçe büyüyeceğiz şu an. Daha küçüğüz. Videonun çok uzun olmaması için sadece iki eşya alabileceğiz. Ya her videoda iki eşya alacağız.
Evet. Her videoda iki eşya alıyoruz.
Emrinizdeyim. Veledondik emrinizdeyim diyor. Telefonu burada bırakma.
Evet arkadaşlar, bir de videonun dışında günü bitirdim. Şimdi iki eşya alabileceğim diye düşünüyorum. Aynen, iki eşya alabilmemiz lazım. Bununla beraber.
The day is over.
Bakalım.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
350 350 la. Hayır.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı.
Evet arkadaşlar, hemen ben bir tur daha oynayıp geliyorum. Hemen bir tur daha. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Şimdi hemen eşyamızı alıp videoyu bitireceğim. Hızlı bir şekilde.
The day is over.
590 350 lazımdı bize.
Malzemeleri
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.
sadece rahatlayın, patatesler kendiliğinden.